Merhaba değerli dostlar. Bugün otuz bir Aralık. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Melki avındayız. Çok ilginç bir melki denk geldi. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın değerli dostlar. Melki mantarı. O kadar enteresan bir büyüme yapmış ki. Çok şaşırdım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın değerli dostlar. Çok ilginç bir melki mantarı. Öbek öbek olmuş, iç içe geçmiş, büyümeye çalışmış bir mantar. Evet değerli dostlar, çok enteresan bir melki mantarı. Bakın. İçinde uyuğu da var. Çok iç içe geçmiş tohumlardan üremiş bir melki mantarı. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.